Hepinize bir güncelleme videosuna daha hoş geldiniz. Oha, açılış ekranını gördünüz mü? Şuralara bakın arkadaşlar. Selam herkes. Ben Berkay. Merhaba arkadaşlar. Dünyanın en ama en ama en iyi kanalının yeni videosuna hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Benim iyiyim, teşekkür ederim. Bugün çok mutluyum arkadaşlar. Çünkü yeni sezon geldi. Yeni sezonda Lola diye bir karakterimiz geldi. Ve dükkanda Brawl Ball diye bir seri geldi. En düşük sıfır taş diyor. Çok iyi. Ve yeni sezon geldiğinde Brawl Pass'te yenilendi. Bo dört, Bo sekiz yüz ver ve Lola. Şimdiden like atıp abone olmayı unutmayın. İlk önce buradan bir tane büyük kutum var. Önceki sezonlarda da bakayım neler kalmış. Bir savaş kutum, bir mega kutum, bir tane de büyük kutum kalmış. Bakalım bu sezon, bu sezonda karakter çıkartabilecek miyiz? Savaş kutusunu açarak başlattım. Ne çıktı? Abi! Beşinci gizemli. Allah'ıma de! Lan ne olduğunu gördünüz mü arkadaşlar? Teşekkür ederim Supercell. Allah senden razı olsun Supercell. Arkadaşlar şu hasta halimle ne çıkarttım gördünüz mü? Abi oha! Bir anda oldu abi ya. Abi inanamıyorum hala ben şokum. What the hell? Anne videodayken Max çıkarttım. Çok acayip. Yeni sezon geldi ve Max çıkarttım. Önceki sezonu geri döneceğim arkadaşlar. Savaş kutusunda Max çıkarttım. Max. Büyük kutuya devam ediyorum. Artık da bir şey vermez bence. Oyunun bence vermeyecek. Arkadaşlar bence bu mega kutuyu saklayayım ben. Aa, bir tane daha savaş. Savaş kutu, mega kutu. Horozun ama. Bakalım. Ne çıkıyor? İki. Aga gördünüz mü? Bakın bir yazdı. Bir yazdıktan sonra da arka o çıktı. Üç. Gene karakter çıkmıyor. Bir tek mega kutum kaldı. Efe sen de bunu aç. Daha da bir şey vermez diyor düşünüyorum oyun. Beşinci gizemli mi verdi? Açtı, ne çıktı? Beş yazdı, tamam vermez artık. Max çıktı o kadar. Max çıkarttık abi.
Yok.
O kadar Max çıktı aga, daha da bir şey vermesin.
Abi.
Efendim. Efe Max çıkarttım, yeni karakter. Arkadaşlar bakalım oyunda değişiklik olmuş mu?
Bunu alalım. Bunu alalım.
Verdiler işte, oyunu bize verdi. Mutlu musun?
Alalım.
Bir gün sonra da bekarlar. Bekarlar mücadelesi varmış. Burada ne verecekler? Bekarlar mücadelesi.
Abi o zaman
Hayır.
O zaman bunu yap.
Abi delireceğim abi. Arkadaşlar size Brawl Stars'ta bir taktik vereyim. altıncı seviyeye geçmeyin. Çünkü altıncı seviyeye geçince bir şey olmuyor. Ve karakter çıkmıyor. Nerede oynayalım? Hesaplaşmalı bir kere oynayalım Max'le. Of, Bravo, Bravo World. Bakın arkadaşlar açılış, açılış ve böyle oyuna giriş ekranları falan değişmiş arkadaşlar. Hayır hayır, boyu alırım. Boyu alırım. Boyu alırım. Boyu alırım ben. Ben boyu alırım aga. Ben bir Max'im, dur. Dur.
Ben bir Max'im.
Ben Max'im aga, boyu alırım.
Hayır, ben bir Max'im.
Tamam, sen bir Max'sin.
Max'im. Ay.
Şöyle kutuları al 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 al. Of of of.
Piu piu piu.
Vur vur hadi. Adam Rosa'yı Rosita o Joker mi? Joker aldım lan, Allah Allah. Joker diye birini aldım aga. Şimdiden beni affetsin o Joker abi. Horozun hemen ama en iyi arkadaşı hesaplaşmaya kaldım. Oğlum çok iyi oynuyorum Max'le. Çok iyi kupalar kasacağız. Al aşağı altı nerede lan bu adam? Dokuzuncu mu? Ota basıyorum, bu tarafı gösteriyor. Nerede lan bu? Aa şurada şurada Primo'ymuş. Primo öldüreceğim seni Allah.
Annem benim.
Nereye kaçtı o?
Alırım.
Sen benim kellemi alamazsın.
Alırım.
Alamazsın.
Orada gel bakayım Primo. Primo gel. Gel Primo gel, kaçabilirim. Hop.
Sen benim bir şeyimi
Hopala. Hop. Ve böyle ölürsün. Teşekkür ederim kardeşim. Hiçbir şey yapmadım. Direkt of alaşağı on sekiz bu. Bu modda on sekiz kupa almışım. Çok iyi.
Kellemi.
Neyse arkadaşlar. Bakın.
Senin olsun.
Artık da bir şey çıkmaz. Bakayım oranlarıma bakacağım. Abi neler çıktı, bir dakika. Şunu da bir değiştirelim.
Abi ismi ne olsun biliyor musun? Köpük olsun.
Bir dakika. MAX.
MAX ne?
Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım abone olmuşsunuzdur. Arkadaşlar
Arkadaşlar beş bin like gelsin.
beş bin like istiyor Ali Efe. Bir videonun da sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.